Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pasif aktif çalışması yapalım mı? Arkadaşlar, üstteki cümlemiz aktif olan bir cümle. Alttaki de pasif olan. Nasıl anlayacağız? Hadi çevirde görelim. Mimar Sinan yeni bir cami tasarladı diyoruz arkadaşlar bu cümlede. Normal verb 2 şeklindeki geçmiş zaman ifadesiyle yüklemimizi çekimliyoruz, değil mi? İkinci cümleye bakalım. Mimar Sinan tarafından yeni bir cami tasarlandı. Arkadaşlar, burada da lılı eki bize ne veriyor? Pasif durumu veriyor, değil mi? Yani bir verb 3 şeklinde çekimliyoruz ve burada olduğu gibi tasarladı, tasarlandı. Yine geçmiş zaman var ve verb ikisini de unutmuyoruz. O zaman be'miz nasıl çekimlenecek? Was, were, verb 3 şeklinde. Haydi o zaman çeviride görelim. Mimar Sinan, öznemiz Mimar Sinan. Tasarladı. Design, verb 2 şeklinde designed. Yeni bir cami diyeceğiz. A new mosque. Mimar Sinan yeni bir cami tasarladı. Şimdi bunu çevirelim. Mimar Sinan tarafından yeni bir cami tasarlandı. Hemen ne diyoruz? Ne tasarlandı? Yeni bir cami. Öznemiz yeni bir cami. A new mosque. Yeni bir cami. Şimdi de yüklemimizi çekimliyoruz. Was, verb 3 şeklinde was designed. Tarafından, aracılığıyla, vasıtasıyla anlamında by kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten pasiflerden sonra genellikle de by kullanılır. Devam edelim. Ne? Yeni bir cami tasarlandı. Mimar Sinan tarafından, tarafından by, devamında Mimar Sinan yazacağız. Mimar Sinan tarafından yeni bir cami tasarlandı. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.